Arkadaşlar, katlayıcılarda 4'e katlayıcı devreyi beraber inceleyeceğiz. Bu tip devrelerin çözümünü yaparken aklınızda olsun mutlaka diyodun iletime girmesini sağlayacak alternans neyse orada çözüme başlarız. Şimdi burada da yine diyot bir iletime geçirmek için pozitif alternansa ihtiyacımız var. Buradan devam edelim arkadaşlar. Şimdi birinci adım. Burada şöyle bir döngümüz var. Bu döngüye göre arkadaşlar bakacak olursak eksi VGM artı kondansatör 1 artı diyot 1 eşittir 0. Diyot gerilimlerini bu devre çözümünde ihmal edeceğiz. Hesabı kolay olsun diye. Kondansatör 1 eşittir VGM. Bunun da değeri arkadaşlar bakın 30 volt. Giriş gerilimini 30 volt olarak verdik. Sayısal bir örnek verelim. Şimdi ikinci adıma geçelim. İkinci adımda şuradaki devreden bahsediyoruz. Artık kondansatör 1'in şarj olduğu gerilimi biliyoruz. Diyot 1 şu anda devre dışı. Kondansatör 2'yi arıyoruz. Ve diyot 2. Şimdi arkadaşlar burası eksi, burası artı olarak düşünülürse devredeki akım yolunun da böyle olduğunu hemen görürsek bu durumda ne olacak? Bakın eksi VGM artı kondansatör 2 artı diyot 2 eksi artı olduğu için eksi kondansatör 1 eşittir 0. Şu ihmal. Şunu arıyoruz. Kondansatör 2 eşittir. Bakın şu VGM olarak bulunmuştu biraz evvel. Eksi VGM, eksi VGM. Demek ki kondansatör 2 VGM ile şarj olacak. Şimdi gelelim üçüncü adımımıza. Üçüncü adımda şu bölüm var arkadaşlar bakın. Burada kondansatör 1, diyot 1 açık devre, kondansatör 2, diyot 2 açık devre, kondansatör 3 ve diyot 3. Şimdi buradaki periyodumuz artık pozitif. Buradaki iletim yönüne bakacak olursak arkadaşlar bakın diyodun yönüne göre davranıyorsunuz. Eksi VGM artı eksi aynı yönde olduğu için kondansatör 1, aynı yönde olduğu için kondansatör 3, Aynı yönde olduğu için diyot 3, ters yönde olduğu için kondansatör 2. Eksi kondansatör 2 eşittir 0. Şimdi arkadaşlar diyot ihmal, kondansatör 3'ü arıyoruz biz. Kondansatör 3 eşittir. Bakın VGM artı eksi VC1 artı VC2 bu da eşittir. Bakın şu 2VG VGM idi. VGM eksi VGM 0 yapacak. Bu kondansatör 2'yi de burada 2 VGM bulmuştuk. Demek ki bize kondansatör 3 gerilimimizde 2 VGM. Şimdi dördüncü adıma gelelim. Dördüncü adımda artık devrenin komple bütününü inceliyoruz. Buradaki diyotların üçü de açık devre olacak arkadaşlar. Dolayısıyla şunu bir daha çizecek olursak açık devre bütün diyotlarımız D4, C4, C3, C2, C1. Yönlerine de dikkat edeceğiz. Şu anda negatif periyottayız arkadaşlar. Şöyle bir akım yolumuz olacak. Dolayısıyla eksi VGM. Ters yönde olduğu, aynı yönde olduğu için artı C2. Aynı yönde olduğu için yine artı VC4. Aynı yönde olduğu için D4. Ters yönde olduğu için kondansatör 3. Ters yönde olduğu için kondansatör 1 eşittir 0. Şimdi buradan arkadaşlar değerlendirmelerimizi yapalım. Şunu ihmal ediyoruz. Ve aradığımız gerilim de şu. Bunu arıyoruz. Kondansatör 4 eşittir. Bakın artı geçti. Eksi geçti. Artı geçti. Artı geçti. Şimdi burada arkadaşlar VGM değerlerini yazalım teker teker. VGM kondansatör 2'yi burada bulmuştuk. Eksi 2 VGM. Kondansatör 3'ü burada bulmuştuk. Yine 2 VGM.
Kondansatör 1 bulmuştuk. VGM. Bakın arkadaşlar, şu ikisi birbirini sadeleştirirse kondansatör 4 eşittir 2 VGM olacaktır. Kondansatör 4 gerilimi. Şimdi arkadaşlar elimizde ne var? Buna bakalım. Şimdi kondansatör, bu devre nasıl 4'e katlayıcı oluyor? Madem bunlar dörtlü değerler çıkmıyor. Bakın arkadaşlar, şurada aslında son derece pratik bir şekilde görebiliyorsunuz. Artı eksi, artı eksi. Şu kondansatör 2'nin gerilimi ve 2 VGM. Bunun da 2 VGM. Dolayısıyla uçtan uca baktığınız zaman arkadaşlar ne görüyorsunuz? 4 VGM görüyorsunuz. Ben avometremle kırmızı prob, siyah prob uçtan uca eğer ölçüm yaparsam o zaman 4 VGM göreceğim. Burada nasıl bir grafik bizi bekliyor arkadaşlar? Şu araya hemen bunu çizecek olursak basit bir şekilde. Sonuçta arkadaşlar şu uçtan uca baktığımız zaman ve biz buna eğer çıkış gerilimi dersek ve out dersek arkadaşlar avometre ile buradan baktığımız için 4 VGM artı 4 VGM görebiliriz. Buradan eğer bakacak olursanız kırmızı, o zaman ters göreceksiniz. Eksi 4 VGM göreceksiniz.